Arkadaşlar merhaba, ben Halim. Ücretsiz WooCommerce eklentilerini tanıtmaya devam ediyorum. Bugün sizlere WooCommerce Estimated Shipping Date eklentisinden bahsedeceğim. Nedir bu eklenti? Ürün bazlı ya da site genelinde e, ürünlerinize tahmini kargoya verilme süresi eklemenize olanak sağlayan bir eklenti. Hemen zaman kaybetmeden eklentinin kurulumuna geçelim. WordPress yönetim panelimize giriş yaptıktan sonra eklentiler yeni ekle alanına geliyorum. Arama alanına hemen eklentimizin adını yazalım şöyle. Ben videonun açıklama kısmına da yazacağım zaten. Şurada birinci sırada çıkan eklentiyi şimdi kur diyerek web sitemize kuralım. Eklenti kurulduktan sonra etkinleştiriyorum. Akabinde yönetim panelimizde WooCommerce'ın tam, tam üstüne Shipping Date diye bir alan açıldı. Şimdi buraya geldik. Normalde şöyle gelir, bilginiz olsun. Ne diyor burada? İşte aktif etmemizi söylüyor. Zaten aktif gelecek. Sizde böyle gelecektir. Ben deneme amaçlı yapmıştım. Böyle geldi bende. Şimdi burada diyor ki site genelinde bütün bütün ürünlerde e, bu özelliği aktif et. Ama ben bunu tavsiye etmiyorum. Hani belki belli başlı ürünlerinizin gecikmesi olur. O yüzden çok da fazla ürününüz yoksa bunu hiç aktif etmeyin. Direkt ürün bazlı yapmayı göstereceğim size. Hafta sonlarını çıkartayım mı diyor. Yani nasıl diyelim, cuma günü kargoya veril, e, verilme süresi girilse iki gün otomatikman ekleyecek. Yani kargo süresi üç güne çıkacak. E, iki farklı bir tarih aralığı olsun mu diyor. Şurada da Türkçeleştirilmesi var. Hemen yazalım şuraya. Tahmini kargoya verilme tarihi diyelim. Ayarımızı kaydedelim. Hemen bir tane üründe testimizi yapalım. Şimdi şurada ürünün içine girdim. Önce ürünümüzü açalım, bir bakalım. Bakın şurada bir ibare yok. Şimdi şurada gönderim alanı var. Bakın gönderim alanında şu enable alanını aktif edip şuraya da şey yazacaksınız. Kaç günde? Yani bu, bu ürün ortalama beş günde diyelim. Güncelle diyelim. Hemen ürünümüze bakalım. Bakın buraya geldi. O diğer taraftan yaptığımız alan etki etmedi. Toplu ürünler için muhtemelen biz buradan yapalım. Tahmini kargo süresi. Tahmini kargo süresi diyelim. Güncelleyelim. Bakalım etki edecek mi? Evet, etti. Hatta bir iki nokta üst üste de koyabiliriz oraya.
Tahmini kargo süresi beş gün dediğim için yirmi beş Kasım yirmi yedi Kasım arası demiş. Ortalama bir değer vermiş. on sekiz Kasım çarşamba işte. Tabi hafta sonunu da ekliyor. Ortalama yirmi beş yirmi yedi Kasım'a tekamül ediyor. Hemen değiştirelim. Gönderimi bir gün yapalım. Bakalım on dokuz Kasım yani. Ee, yani bugün on sekiz Kasım, yarın veya işte hafta sonu girecek. yirmi üç Kasım'a tekamül eder. Bu ne gibi durumlarda güzel bir eklenti olur sizin için? Ee, mesela kişiye özel ürün üretiyorsanız, yapması uzun süren bir ürün satıyorsanız bu eklenti sizin için çok faydalı olur. Bir tane daha deneyelim. Kemere geldim. Gönderim. Aktif ettim. iki gün dedim. Tahmini kargo süresi ekledim. Güncelledim. Hemen bakalım. Bakın buraya geldi. Şimdi başka nereye geliyor? Şurada sepet alanına gelir. Bakın burada. Sepeti görüntüle diyelim. Bakın buraya gelir. Ödeme sayfasına gidelim. Bir de buraya gelir. Yani kullanmak isterseniz güzel bir eklenti. Eklentinin kurulum ve kullanımı bu kadar. Aklınıza bir şey takılırsa videonun yorum kısmından bana sorarsınız. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum.